Vahşi hayvanların insanlar tarafından beslendikten sonra neden sonları her zaman ölümle sonuçlanır? Bu duruma bir açıklama yapmak gerekirse temelinde hayvanların insanlara karşı olan doğal çekingenliklerini kaybetmeleri yatar. İnsanlar tarafından beslenen hayvanlar yiyecek kaynakları olarak insanları görmeye başladı ve bu da onları insanlara karşı daha agresif ve tehlikeli hale getirdi.
Sí.
Ayrıca bu hayvanlar doğal avlanma becerilerini tamamen kaybedebilir ve insanlara bağlı hale gelebilirler. Linçlenmeden önce söylemeliyim ki bunu sokaklarımızda olan ve yıllarca bizimle evrimleşmiş kedi köpek gibi hayvanlar için söylemiyorum. Ve emin olun bu durum hem hayvanların hem de insanların güvenliği için ciddi riskler oluşturuyor. Örneğin Oregon'da insanlar tarafından beslenen bir kara ayı insanlara karşı olan doğal korkusunu kaybettiği ve evine girmeye çalışan bir kadını köşeye sıkıştırdığı için uyutulmak zorunda kaldı. Ayrıca Mississippi'de insanlar tarafından beslenen beş timsah insanlara karşı olan doğal çekingenliklerini kaybettikleri için öldürüldü. Bu tür olaylar vahşi hayvanların insanlar tarafından beslenmesinin neden tehlikeli olduğunu ve genellikle trajik sonuçlar doğurduğunu gösteriyor. Mesela polar ayıları. Bu hayvanlar kar ve buzla ilişkilendirilir ve bu koşullarda gelişmek için evrimleşmişlerdir. Ana yiyecek kaynakları foklardır ancak fokları karada yakalamak zordur. Bunu yapabilmek için polar ayılarının buz akıntılarına ihtiyacı var. Ancak buzlar artık eskisi kadar uzun süre kalmıyor ve bu da polar ayılarının fok avlama süresini kısaltıyor. Polar ayıları yiyecek bulmaları konusunda esnek bir yaklaşıma sahiptir ve karadaki besinleri meyve ve bitkilerdir. Ancak polar ayılarının hidrolik sıvı içtiği, kar küreme araçlarının koltuklarını kemirdiği ve hatta kurşun asit bataryalarını ısırdığı bildirildi. Bu polar ayılarının neredeyse her şeyi yiyeceğini gösteriyor. Ancak bu tür yiyeceklerin besin değeri olup olmadığı sorusu ortaya çıkıyor. Ve ne yazık ki açıkça yenilmez öğeleri göz ardı etsek bile geri kalanlara ulaşmak sağladığından daha fazla enerji harcamayı gerektiriyor. Bu polar ayılarının her şeyi yemeye çalıştığını varsaysak bile geçerli. Kıyıda yetişen otları yemek polar ayılarının bu şekilde beslenmeye başlamasının iyi bir işaret olmadığını gösteriyor. Sonuç olarak erken karaya çıkan birçok ayı yavaş yavaş açlıktan ölür. Tek umutları yeterince yağ depolamış olmaları. Ancak burada da bazı sorunlar var. Öncelikle bazı beyaz ayılar kışın kış uykusuna yatar. İkincisi genellikle yıllık yağ depolarının çoğunu ilkbaharda biriktirirler ki bu da son zamanlarda büyük ölçüde azaldı. Bir yetişkin ayının haftada beş fok kadar yiyeceğe ihtiyacı olduğu düşünüldüğünde sadece ot ve meyvelerle uzun süre yaşayamayacağı açık. Bu bilgiler ışığında insanlar tarafından beslenen hayvanların neden uyutulmak zorunda kaldığı daha iyi anlaşılabilir. Vahşi hayvanları beslemek onların doğal davranışlarını değiştirir ve sonuçta hem hayvanlar hem de insanlar için tehlikeli olabilir.
Bu nedenle vahşi hayvanları beslemek ve onlara karşı güvenli mesafeyi korumak önemli. İnsanlar tarafından beslenen vahşi hayvanların neden genellikle ölümle sonuçlanan bir kaderle karşılaştıklarını anlamak zor değil. İnsan yiyecekleri hayvanların sindirim sistemlerine zarar verebilir. Doğal beslenme alışkanlıklarını bozabilir ve onları insanlara karşı agresif hale getirebilir. Örneğin Avustralya'da turistlerin kanguruları beslemesi bu hayvanların hastalanmasına ve hatta ölümüne neden olabilir. Kanguruların hassas sindirim sistemleri insan yiyeceklerini sindiremez ve bu yiyecekler kanguruların dişlerinin aşınmasına ve doğal yiyeceklerini yemelerini zorlaştırmasına yol açar. Sonuç olarak kangurular açlık çeker ve ölürler. İngiltere'de insanların iyi niyetle beslediği geyiklerin ölümüne neden olan durumlar da gözlemlendi. Ekmek gibi insan yiyecekleri geyiklerin metabolizmasını bozabilir ve kış aylarında daha fazla yiyeceğe ihtiyaç duymalarına neden olabilir. Ayrıca insanlar tarafından beslenen hayvanlar yolların etrafında daha fazla dolaşmaya başlar ve araba çarpması riskini arttırır. Beslenme alanları aynı zamanda hastalık ve parazitlerin yayılması için bir merkez haline gelir. Örneğin geyiklerde görülen ve onları zombiye dönüştüren kronik israf hastalığının yayılmasının insanlar tarafından kurulan besin ağları yüzünden olduğu düşünülmekte. Sonuç olarak vahşi hayvanları beslemek onları doğal yaşam döngülerini bozar ve ekosisteme zarar verir. Geyikler gibi hayvanlar beslenmek için dolaşırken tohumları yayarak doğanın yenilenmesine katkıda bulunurlar. Ancak insanlar tarafından beslendiklerinde tek bir yerde kalırlar ve bu da tohum yayılımını engeller. Ayrıca besleyiciler etrafta toplanan hayvanlar arasında daha fazla kavga ve yaralanma görülür. Bu da hayvanların stres seviyelerini arttırır ve bağışıklık sistemlerini zayıflatır. Vahşi hayvanlara gerçekten yardım etmek istiyorsanız besin alanlarını kurmaktan kaçının ve onları kendi haline bırakın. İnsanların yardımı bazen daha fazla zarara ve hatta ölüme neden olabilir. Vahşi hayvanları beslemenin zararları konusunda farkındalık yaratmak önemli. Vahşi kurtlar gibi doğal olarak insanlardan uzak duran hayvanlar bile insan yiyecekleriyle beslendiğinde davranışlarını değiştirebilirler. Bu durum birçok milli parkta gözlemlenmekte ve insanların kamp alanlarında yiyecek bırakmamalarına rağmen bazıları hala bunu yapmakta. İnsanlardan korkmayı bırakan kurtlar çok büyük bir risk oluşturdukları için uyutulmak zorunda kalabilirler. Avustralya'da dingo köpekleri de benzer bir sorunla karşı karşıya. İnsanların bıraktığı artıkları yiyerek insanlarla yiyecekler arasında bir bağlantı kurarlar ve sonuçları tahmin edebilirsiniz. Vahşi hayvanlara lezzetli yiyecekler vermenin nazik bir jest olduğunu düşünseniz de aslında öyle değildir. Vahşi hayvanlar kendi yiyeceklerini bulma konusunda oldukça yeteneklidirler ve insanların yardımına ihtiyaç duymazlar.
Hey, hey.
Dahası insanlara güvenli olan yiyecekler bile hayvanlar için zararlı olabilir. Örneğin yetiştirme sürecindeki meyveler aşırı miktarda şeker içerir. Bu nedenle Melbourne Hayvanat Bahçesi hayvanların diyetinden meyveleri çıkartmaya karar verdi. Kırmızı pandalar ve primatlar ağırlık kazanmış ve bazıları diş çürümesi belirtisi göstermiş. Şehir parklarındaki sıçanlar ve sincaplar gibi kentsel hayvanlar da insan yiyeceklerine alışık değildir. Bu yiyecekler onları sadece hasta etmekle kalmaz. Aynı zamanda hızla kilo almalarına da neden olur. Küçük bir hayvan için fazla kilolu olmak daha kolay avlanabileceği anlamına gelir. Örneğin bir kuş yemliğine sıkışıp kalan ve çok fazla yiyen bir sincap hareket etmekte zorlanmış ve bir insan tarafından dürtüldüğünde bile kaçmamış.
<laughs> You are so cute. Oh, don't drop it. Don't drop it, buddy.
Almanya'da bir kanalizasyon ızgarasında sıkışan tombul bir sıçan kurtarılması için bir grup itfaiyeci gerekti. Şanslı bir durum olsa da eğer sıçan normal sıçan yiyeceğiyle beslenmiş olsaydı bu durum hiç yaşanmayabilirdi. İnsan yiyecekleri sadece daha kolay bulunmakla kalmaz. Aynı zamanda daha lezzetlidir. Ancak hayvanların ihtiyaç duyduğu temel besin öğelerini içermezler. Aslında çoğu hazır yiyecekte insanlar için yeterli ve dengeli besin öğesi içerdiğini de söyleyemeyiz. Bu nedenle hayvanlar enerji almadan yemek yerler. Çoğu insan yiyeceği hayvanları boş karbonhidratlarla doldurur ve bu hayvanların hayatta kalmasını gerçekten zorlaştırır. Sonuç olarak hayvanlar daha zayıf hisseder, hasta olur, tehlikelerden kaçamaz ve ölebilirler. Anlaşılacağı üzere onlarla aynı hayatta yaşamıyoruz. Onların güvenebileceği bir güvenlik sistemi de bulunmuyor ve vahşi hayat onlar da dahil hepimiz için tehlikeli. Bu video insanlara yönelik büyük bir kamu hizmeti duyurusu gibi hissettirse de tekrar söylemem gerekir ki vahşi hayvanları beslememelisiniz ve eğer hayvanlar bu videoyu izliyor olsaydı insanların verdikleri normalde olan besin zincirinin dışındaki besinleri yememelerini söylerdim. Ne yazık ki kolektif farkındalık eksikliğimiz sık sık trajik sonuçlara yol açıyor. Bunu düzeltebiliriz. Vahşi hayvanları beslememeyi ve videoyu sevdiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Ayrıca sağ ve sol taraftan bir sonraki videoya geçebilirsiniz. Sizi orada bekliyor olacağım. Hoşça kalın.